Evet, malumunuz olduğu üzere 11 ayın sultanı olan Müslümanlar tarafından özlemle beklenen Ramazan ayına nihayet kavuşmuş oluyoruz. Rabbim inşallah bu Ramazan ayının fazilet ve nimetlerinden istifade edenlerden eyler diye ümit ediyoruz. Biliyorsunuz Ramazan ayı birlik beraberliğin ve yardımlaşma duygularının had safhada olduğu bir ay, maneviyatı son derece yüksek olan bir ay. Müslümanlar için de Müslüman alemi için de önemli bir ay. Biz de Kırşehir Belediyesi olarak bu birlik beraberlik sağlanması noktasında olsun, gerek maneviyatın yaşanması noktasında olsun, kültürel anlamda bazı programlar düzenledik. Bunlar Türk geleneklerine de uygun ve Türk geleneklerinde kaybolmaya yüz tutmuş bazı değerlerimizin de yeniden yaşatılmasını bu aya mahsus olarak değerlendirmek istedik. Bu anlamda da haftada 2 gün olmak üzere kültürel etkinlikler programladık. Bu etkinlikler haftada 2 gün olmak üzere 7 ayrı program şeklinde icra edeceğiz. İlki 5 Ağustos Cuma günü başlıyor.